Mikro cerrahi özel tecrübe gerektiren yine branşımızın ana dallarından bir tanesidir. Daha önce el cerrahisinde de bahsetmiştim. Özellikle insan vücudunun ya da canlı vücudunun eksik olan doku defektlerini yerine koymak için yine kendi vücudumuzun ya da başka bir donörden alınan doku parçasının aynı yere adaptasyonu için gerekli olan damar, sinir pakelerinin ve doku tutumunun sağlanması amacıyla yapılan bir işlemdir. Özellikle flep cerrahisinde çok önemli bir yer arz etmektedir. El cerrahisindeki önemi zaten tartışılmaz. Elin yeniden dolaşımının sağlanması, işlevinin kazanılması için ya da ayak uzvunun ya da komple bir bacak uzvunun ya da kol, yani büyük amputasyonlarda bile damarların yeniden yapılandırılması ve birbirine anastomoz edilmesi için kullanılan ve mikroskop gerektiren, ameliyathane şartları gerektiren bir cerrahi işlemdir. Mikro cerrahide hastanın bize en çok geliş sebebi konjenital olarak vücut deformiteleri olabilmekte. Ya da kanser olup kanserli bölgedeki dokunun alındıktan sonraki bunlar yumuşak doku içerebilir, kemik içerebilir, göz veya işte meme dokusu gibi tümörlü alanların alınması gibi işlemler içerebilir. Eksilen vücut dokuları ya da kaybolan vücut dokularını içerir. Diğer bir sebep de bası yaraları dediğimiz yatalak ya da yatan hastaların zamanla gelişen yara sonucunda açılan özellikle sırt bölgelerinde, popo bölgesindeki yaraların kapatılması için gerekli olan dokuların getirilme yöntemiyle yaptığımız işlemlerdir. Bu işlemlerin bir kısmında serbest doku nakli gerektiği için biz bu serbest doku nakillerinde damarların korunarak alıcı alandaki damarlarıyla anastomozunun yapılması işlemine de mikro cerrahi demekteyiz. Bu cerrahinin yine ameliyat sonrası bakımı çok önemli olup güvenilir, emin ellerde ve bir plastik cerrah tarafından yapılmasını önermekteyim.